Bu sezon Galatasaray hem ligde hem de Avrupa'da hedefine emin adımlarla ilerliyor. Süper Lig'de zirvede yer alan sarı kırmızılı ekip Şampiyonlar Ligi'nde de üst tura doğru güçlü bir yürüyüş sergiliyor. Ortaya çıkan bu tablo elbette tek bir ismin eseri değil. Osimhen, Yunus ve Torreira sezon başından bu yana istikrarlı performanslarıyla takımın bel kemiğini oluştururken son dönemde sahneye çıkan bir isim daha var. Bu isim de Leroy Sane. Yaz transfer döneminde Galatasaray kadrosuna katılan Sane kulüp tarihinin önemli hamlelerinden biriydi. Ancak o dönem doğal olarak odak noktası Victor Osimhen transferi üzerindeydi. Osimhen'in yüksek profili taraftarlarla geçen sezondan gelen güçlü bağı ve yarattığı büyük beklenti gündemin merkezinde yer almasına yol açmıştı. Buna rağmen Sane transferi de hem taraftar hem kamuoyu nezdinde büyük heyecan yaratmış, takıma katılan bir dünya yıldızı olarak geniş ilgi görmüştü. Sezon ilerledikçe roller netleşti. Osimhen gol yükünü sırtlayan ana silah olurken Sane ise oyunun ritmini belirleyen, hücum varyasyonlarını zenginleştiren ve fark yaratan bir profile dönüştü. Son haftalarda sergilediği performansla yalnızca skor katkısı veren bir kanat oyuncusu değil, Galatasaray hücumunun merkezinde kilit rol oynayan bir lider olduğunu gösterdi. Her topla buluştuğunda oyun aklını, hızını ve teknik kalitesini sahaya yansıtan Sane taraftarın da sevgisini performansıyla pekiştirdi. Bugün geldiğimiz noktada Leroy Sane Galatasaray için sadece önemli bir transfer değil, takımın oyun kimliği içinde kritik bir yapı taşı haline gelmiş durumda. Ve görünen o ki sezon ilerledikçe bu rolü daha da büyüyecek. Şimdi gelin Sane'nin Galatasaray adına neden bu kadar değerli bir oyuncu olduğunu birlikte inceleyelim. Leroy Sane transferi her ne kadar Osimhen hamlesinin yarattığı büyük gündemin biraz gerisinde kalsa da Alman yıldız profil olarak Galatasaray taraftarını fazlasıyla heyecanlandırabilecek nitelikteydi. Futbola Almanya'nın en etkili altyapılarından biri olan Wattenscheid'da başlayan Sane kısa sürede Schalke altyapısına transfer oldu. Bir dönem Almanya'nın en güçlü kulüplerinden biri olan ancak bugün ekonomik zorluklarla anılan Schalke aynı zamanda Avrupa futboluna çok sayıda yıldız kazandıran önemli bir çıkış noktasıydı. Sane Schalke formasıyla hem Bundesliga'da hem de Şampiyonlar Ligi'nde kendini gösterme fırsatı buldu. Özellikle olağanüstü hızı ve birebir de yarattığı üstünlükle Avrupa devlerinin dikkatini çekmeyi başardı. Henüz 20 yaşındayken 2016 yılında Guardiola'nın City'si bu yetenek için tam 52 milyon euro ödemeyi göze aldı. Schalke zaten Neuer ve Draxler gibi isimleri yüksek bonservislerle satarak fark yaratmış bir kulüptü. Ancak Sané'nin City'ye transferi kulüp tarihinin en yüksek satışı olarak kayıtlara geçti ve hala bu rekor yerini koruyor.
İngiltere yılları Sane için oldukça verimli geçti. City formasıyla geçirdiği 4 sezonda hızını, dribling gücünü ve skorer kimliğini üst seviyeye taşıdı. Değeri 80 milyon euro bandına kadar yükseldi. City'de geniş alanını kullanan klasik bir kanat oyuncusu olarak görev aldı. Çizgiye basan, savunmaları genişleten ve geçiş oyunlarında en büyük silahlardan biri olan Sane özellikle hızlı hücumlarda rakipler için adeta durdurulamaz bir tehditti. 2020 yılında bu kez Bayern Münih devreye girdi ve 49 milyon euro karşılığında Sane'yi yeniden Almanya'ya getirdi. Bu geri dönüş onun oyun profilinde de ciddi bir değişime yol açtı. Bayern'de Sane artık sadece çizgide kalan bir kanat olmadı. Gnabry ile birlikte daha sık iç koridorlara girdi, beklerin ileri çıkışına alan açtı ve hücum setleri içinde merkezle daha fazla bağlantı kuran bir kimliğe büründü. Bayern'in 14. bölgeyi kalabalıklaştıran oyun yapısında Lewandowski ve Thomas Müller gibi isimlerle etkili üçgenler kurdu. Hücumun hazırlık aşamasında daha yaratıcı sorumluluklar üstlendi. Sané'nin en büyük artılarından biri çok yönlülüğüydü. City ve Schalke dönemlerinde bu özelliğini daha çok geniş alanlara yayılarak gösterirken Bayern yıllarında oyunu merkezden şekillendiren, kilit paslar deneyen ve ceza sahası yayı çevresinden şut tehdidi yaratan bir profile evrildi. Hem geçiş oyununda hız silahı olarak hem de set hücumunda üretkenlik sağlayabilen nadir kanat oyuncularından biri haline geldi. Böylesine üst düzey bir ismin Türkiye'ye gelişi doğal olarak büyük bir beklenti yarattı. Daha önce de Süper Lig'e önemli yıldızlar gelmişti. Ancak Sane transferi farklıydı. Çünkü Sane henüz 29 yaşındaydı. Kariyerinin verimli döneminde ve hala zirve seviyede katkı yapabilecek bir futbolcuydu. Bu da beklentilerin ister istemez yükselmesine yol açtı. Ancak sezonun ilk haftalarında taraftarın sahada görmek istediği o patlayıcı etki henüz tam anlamıyla ortaya çıkmadı. Sezonun başlangıcında Leroy Sane Galatasaray formasıyla beklenen etkiyi henüz sahaya yansıtamamıştı. Doğal olarak beklentiyle performans arasındaki fark dikkat çekiyordu. Hatta bazı yorumlarda Sane için yeni Wilfried Zaha benzetmeleri bile yapılmaya başlandı. İlk haftalardaki görüntüsü için açık konuşmak gerekirse üst düzey bir performanstan söz etmek kolay değildi. Ancak burada önemli bir detayı unutmamak gerekiyor. Sane kariyeri boyunca yalnızca 3 kulüpte forma giymiş bir oyuncu ve transfer olduğu her takımda belirgin bir uyum süreci yaşamıştı. City ve Münih gibi takımlarda da ilk dönemlerinde ritim bulması zaman almıştı. Dolayısıyla Galatasaray'daki başlangıç performansının da benzer bir adaptasyon sürecine bağlı olması oldukça doğal görünüyordu. Bunun üzerine bir de yaz aylarında oynanan Kulüpler Dünya Kupası eklendi. Sane turnuvada Bayern formasıyla görev aldı. Her ne kadar birçok oyuncu bu organizasyondan sonra form gerilemesi yaşamadan yeni sezona başlasa da bazı yıldızlar üzerinde turnuvanın olumsuz etkileri net biçimde görüldü. Paris Saint-Germain forması giyen Dembele ve Doué gibi isimlerin de sezon başına düşük tempoyla girmesi Sane'nin yaşadığı duruma benzer örnekler olarak öne çıktı. Fiziksel ve zihinsel yorgunluğun bazı oyuncular için sezona yavaş girişe neden olması kaçınılmazdı. Galatasaray cephesi ise bu süreçte eleştirmek ya da baskı yapmak yerine Sane'nin oyununu sahaya daha rahat yansıtabilmesi için doğru hamleler yaptı. Bu hamlelerin en önemlisi onun hem City'den hem de Alman milli takımından çok yakın arkadaşı olan İlkay Gündoğan'ın transferiydi. Avrupa futbolunun en tecrübeli saha içi liderlerinden biri olan İlkay, Galatasaray adına yalnızca kalite değil, aynı zamanda denge ve yönlendirme anlamına geliyordu. İlk maçlarından itibaren oyunu yönetmeye başladı. Sane ile sık sık bağlantı kurdu, ikili oyunlara girdi ve ona sahada güven alanı açtı. Bu uyum Sane'nin takıma adaptasyon sürecinin hızlanmasında ciddi rol oynadı. Tam bu dönemde Alman milli takımının Ekim ayı kadrosu açıklandı ve Sane kadroya çağrılmadı. Bu durum Alman yıldız için aynı zamanda önemli bir motivasyon kaynağına dönüştü. Şampiyonlar Ligi maçları ile birlikte Sane yavaş yavaş alıştığımız seviyeye yükselmeye başladı. Frankfurt karşısında kötü geçen maçta dahi atılan tek goldeki etkisiyle fark yaratmayı başardı. Ardından Bodo maçında neredeyse tüm sahayı kat ederek taşıdığı topla gösterdiği performans taraftara beklenti boşa değil mesajını net şekilde verdi. Bu süreçte İlkay Gündoğan'ın Sane'nin Alman milli takımında mutlaka oynaması gerekiyor şeklindeki açıklamaları da onun adına güçlü bir destek oldu. Yükselen performans Kasım ayında meyvesini verdi ve Sane yeniden Alman milli takımı kadrosuna çağrıldı. Orada da etkili maçlar çıkardı. Hem milli takım hedefini yeniden yakalamıştı hem de Galatasaray'daki adaptasyon sürecini geride bırakmıştı. Artık sahaya yansıması beklenen şey onun yıldız seviyesindeki oyunu ve belirleyici katkıydı. Son haftalarda oynanan Fenerbahçe ve Samsunspor maçları bu beklentilerin karşılık bulmaya başladığını gösterdi. Fenerbahçe derbisinde attığı golde neredeyse tek başına yarattığı aksiyonla tam anlamıyla bir yıldız performansı ortaya koydu. Samsun maçındaysa Torreira ile kurduğu mükemmel uyum sonucu takımın öne geçiren golü atmayı başardı. Ardından Osimhen'e verdiği şık asistle skorun artmasında doğrudan rol aldı. Özetle son 2 haftada sahada artık beklenen, özlenen Leroy Sane'yi görmeye başladı. Galatasaray'ın en büyük kozlarından biri olmaya doğru ilerleyen bir yıldız nihayet gerçek anlamda sahne almaya başlamış durumda.
Leroy Sane gerçekten özel bir oyuncu ve onun Türkiye'ye gelmiş olması hepimiz için büyük bir şans. Bu transferi değerlendirirken gözden kaçmaması gereken çok önemli bir detay var. Sane'nin Galatasaray'a transferi yaz döneminin hemen başında gerçekleşti. Bunun devamında Bayern'in genç yıldızı Jamal Musiala Kulüpler Dünya Kupası sırasında ciddi bir sakatlık yaşadı ve uzun süredir sahalardan uzak. Eğer Musiala bu sakatlığı yaşadığında Sane hala Bayern kadrosunda yer alıyor olsaydı Alman kulübünün onu bırakma ihtimali oldukça düşüktü. Büyük olasılıkla Galatasaray bu transferi gerçekleştirme şansı bile bulamayacak. Bu anlamda bu büyük hamlede biraz da şansın yanımızda olduğunu söylemek yanlış olmaz. Bugün geldiğimiz noktada Sane formunun zirvesine doğru ilerliyor. Eğer bu performans çıtasını önümüzdeki haftalarda da koruyabilirse hem Süper Lig'de hem de Şampiyonlar Ligi'nde fark yaratabilecek seviyede bir yıldız olmaya devam edeceği çok net. Antrenman görüntülerine ve saha içindeki enerjisine bakıldığında Galatasaray'da mutlu olduğu açıkça görülüyor. Oyun içerisinde bencil davranmıyor, sürekli bireysel aksiyon kovalayan bir profil çizmekten uzak duruyor. Gereksiz şutlar, topu fazlaca ayağında tutma gibi alışkanlıklardan kaçınarak takım oyununu ön planda tutuyor. Sahadaki tavrı bireysel parlamadan çok kolektif başarıya katkı sağlama isteğini yansıtıyor. Sane'nin önünde çok net bir hedef var. 2026 Dünya Kupası'nda Alman milli takımı kadrosunda yer almak. Galatasaray'da yakaladığı formu sürdürmesi halinde bu hedefe ulaşmaması için hiçbir neden yok. Çünkü Sane yalnızca büyük bir yetenek değil, aynı zamanda bu yeteneği nasıl ve ne zaman kullanacağını çok iyi bilen, tecrübeyle olgunlaşmış bir oyuncu. Özetle Galatasaray yalnızca çok kaliteli bir yıldız transfer etmedi. Doğru zamanda doğru motivasyonla sahaya çıkmaya hazır bir lider kazandı. Ve doğru işler böyle devam ederse Leroy Sane hem sarı kırmızılı forma altında hem de Alman milli takımında fark yaratan bir figür olmaya devam edecek gibi görünüyor.